Merhabalar. Netsis ürününde dokuz sıfır yirmi altı versiyonu ile beraber fatura ekranlarında kalem bilgileri sekmesinde toplu kalem güncelleme desteği sağlanmıştır. Toplu kalem güncelleme desteği alış satış faturası, alış satış irsaliyesi, depolar arası transfer, ambar giriş çıkış fişleri, müşteri satıcı siparişleri ve talep teklif ekranlarında desteklenmiştir. Kalem güncelleme, toplu kalem güncelleme menüsüne kalem bilgileri sekmesi üzerinden sağ klik e, tuşuyla erişebilirsiniz. Örneğin bir satış faturası üzerinde kalem bilgileri sekmesine geldiğimizde buradaki e, kalemlerin bulunduğu grid üzerinde sağ klik yaparsak e, gelen menüde toplu kalem güncelleme seçeneği tıklanarak ilgili ekran açılabilir. Toplu kalem güncelleme ekranını açtığımızda karşımıza e, ilgili belgedeki bütün kalemler listelenecektir. E, çok sık kullanılan belli başlı alanların e, güncellenmesi bu ekran üzerinden desteklenmiştir. E, güncellemek istenilen alan bu bölümden seçilebilir. Örneğin miktar, fiyat, döviz fiyatı, e, proje kodu, depo kodu, fiili tarih gibi alanlar gelmekte önüme. E, seçmiş olduğunuz parametrelere göre ekranda gözüken e, text box'lara ve girilen değerlere göre güncellenecek alanlar e, değişecektir. E, örneğin e, miktar alanı üzerinden bir örnek vermek gerekirse e, miktar alanı ile ilgili ne şekilde bir güncelleme yapacağımı yöntem bölümünden seçebilirim. Burada yüzde arttır, yüzde azalt, e, çarpım, değer arttır, değer azalt, sabit değer gibi seçenekler bulunmaktadır. Örneğin yüzde arttır kısmından e, yüzde elli şeklinde e, miktarı, miktarları arttırabilirim. E, düzenleme yapmak istediğim kalemleri seçim bölümünden seçmem gerekmektedir. Sadece seçili olan kalemler üzerinde güncelleme yapılacaktır. Örneğin miktarı yüzde elli olarak arttıracağımızı düşünürsek, ilgili değişikliğin seçili kalemlere yansıması için kalemlere yansıt butonuna tıklanmalıdır. Tıkladığımız anda değişiklik yapılan e, bilgiler grid üzerinde kırmızı renkle gösterilmektedir. Bu değişiklik yapılan değerlerin ilk e, halini görmek için ilgili alana geldiğinizde ilk değer bilgisi de bu şekilde bir hint olarak e, gösterilmektedir. Yine e, seçili olan e, satırlardaki tüm değişiklikleri geri almak istersek, örneğin e, şu satırı seçtiğimi düşünelim ve değişiklikleri geri almak istediğimi düşünelim. E, geri al butonuna tıklayarak e, ilgili değişiklikleri ilk haline alabilirim. E, veya e, yaptığım bir değişiklikten sonra yeni yeni değişikliklere e, seçtiğim satırlar üzerinde devam edebilirim. Örneğin fiyat e, değişikliği, e, değer arttır diyerek e, fiyatları on T L arttıracağımı düşünelim. Kalemlere yansıt dediğimde gördüğünüz gibi e, fiyat bilgileri e, seçili olan iki satır için güncellenmiş bulunuyor. E, bu şekilde e, gerekli güncellemeleri, toplu güncellemeleri yaptıktan sonra e, kaydet butonuna tıklayarak e, ilgili kalem değişikliklerini e, fatura kalem bilgileri sekmesine aktarmak mümkün hale gelmiştir.
Değişiklikleri aktardıktan sonra yine e, toplamlar bölümünden tamam butonuyla e, faturayı tamamlamak gerekmektedir. Teşekkürler.